Bile olmayacak düşlerin peşinden koşmak bile.
Hemşirelik insana nezaket ve özen göstermektir.
Onu dinlemektir, onu anlamaktır.
Manisa Şehir Hastanesi on iki Mayıs Hemşireler Günü dolayısıyla klip hazırladı. Özellikle tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü salgını sürecinde büyük fedakarlıklarla çalışan hemşireler hazırlanan klipte kamera karşısına geçerek vatandaşlara mesajlarını iletti. Manisa Şehir Hastanesi tarafından sosyal medyada da paylaşılan klipte sağlık çalışanlarının yaşanan sürecin tüm zorluklarına rağmen güler yüzlü ve morallerinin yüksek olması dikkat çekti. Klip sosyal medyada büyük beğeni topladı.
Umuttur.
Tüm insanlığa karşı umut.
Yüzündeki
Tüm dünyaya karşı umut.
Tüm dünyaya karşı umut.
Ve en çok da yaşamaya karşı umut.
Ben bir kahramanım. Çünkü hemşireyim.
Bir diğer klipse Saruhanlı'nın sağlık neferlerinden geldi. Saruhanlı Devlet Hastanesi'nde görevli çalışanlar beş Mayıs Ebeler Günü ve on iki Mayıs Hemşireler Günü dolayısıyla anlamlı bir video klip hazırladı. Koronavirüs salgınının yaşandığı bu günlerde pandemiye karşı gösterdikleri mücadeleyle kahramanlaşan ebe ve hemşireler kendi çektikleri videolarla mesleklerini tanıttı.
Hemşire olmak kendisinden beklenen yardım elini sevgiyle uzatmaktır.
Hastanedeki görevlerini uygulamalı olarak anlatan sağlık çalışanları vatandaşlara da bilgilendirici mesajlar verdi. Klibin sonunda sağlık çalışanları ellerindeki dövizlerle vatandaşlara evde kal çağrısında bulundu.